Ece, bu ne stres? Ha? Anlatmayacak mısın? Hadi anlat artık.
Anlatacağım ama nereden başlasam bilmiyorum.
Ya başla işte bir yerden paldır küldür böyle gir. Bodozlama gir.
Tamam.
Aa dur dur dur. Küçük bir hediyem var sana önce.
Hayır, hayır. Konuşmadan sonra verirsin, olur mu?
Nasıl istersen. Hı.
Geçen gün sizin kafeye gittim ya.
Evet.
Babam anneme evlenme teklifi etmedi. Başka birine etti.
Hadi ya. Kimmiş tanıyor musun bari?
Babam Melike Hanım'a evlenme teklifi etti. Annene.
Ay, anlamadım.
Saklıyorlarmış işte bizden.
Yok benzetmişsindir sen.
Gördüm diyorum Sinan.
Görmemişsindir, benzetmişsindir. Yoktur öyle, görmemişsindir.
Niye yasak aşk olsun çocuğum? Bekar değil mi sizin müdür?
Sinan.
Ben o zaman hemen sizin bir numaranızı alayım.
Nasıl?
Şey diyorum.
Ha aa.
Numaranız yani bende nasıl olsun ki, değil mi?
Haklısınız.
Sinan bak. Bak bil diye söyledim. Lütfen delice bir şey yapma, tamam mı?
Ece, bırak. Bırak. Ya neyini dinleyeceğim, neyini?
Ya herkes bize bakıyor.
Ya bakarsa baksın. Tek bir şey merak ediyorum ya. Niye sakladın benden? Niye, niye?
Sence?
Ne var aklınızda? Ha, ne var? Yaz düğünü falan mı var?
Sinan.
Bir şey söyleyeceğim ya. Ha? Onlar mı bize yerleşiyor yoksa biz mi onlara yerleşiyoruz?
Sinan bir dinle.
Dur, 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 dur. Barıştınız mı? Barışın. Neden biliyor musun? Çünkü böyle ilişkilerde küçük kavgalar tuzu biberi oluyor anne.
Ara.
He?
Bende numarası falan yok, sildim. Ara, sesini de dışarı ver. Hadi.
Melike Hanım. Madem karşılıklı bir karar aldık, bunu muhafaza edelim. En azından çocuklarımız için.
Kusura bakmayın müdür bey. Yanlışlıkla aradım. Gördün mü? Dün bir, bugün iki. Yürütemedik. Bitti gitti. Doğru zamanı bekledim ben. Senin için. Hani hep diyorsun ya, hiç beni düşünmüyor musun diye. Seni düşündüm. Ece'yi düşündüm. El alem ne der diye düşündüm. Bir tek kendimi düşünmedim. Bitti. Ama yine de özür dilerim.
Akşam konuşuruz.
İşte hepsi Ece'nin marifeti. Kuzeniyle konuşurken duydum.
Nasıl?
Teklifi annesine sanmış. İşte çiçekti, şarkıydı.
Ya demek hepsi onun fikriydi.
Ya dedim ya sana bir tuhaflık var bu işte. Tesadüf. Sabaha kadar ağlamaktan gözüne kan oturmuş.
Ya işte gördün mü bak. Bugün Ece, yarın Sinan. Belki de bizim için en doğrusu...
Dünyanın en uzun hıçkırığı 69 yıl sürmüş. Biliyor musun?
Anlamadım.
Hıçkırığın bilinen en yaygın tedavisi nefesini tutmak. Adam nefesini tutmuş bayılana kadar. Olmamış. Başına torba geçirmiş. Beklemiş. Yok. Korkutulmak, korkmak. İkinci kattan aşağı atlamış. Yine gitmiyor. Bir gün çarşıda yürürken bir kadına rastlamış. Hıçkırığı kesilmiş. Çünkü adam aşık olmuş. İlk defa gerçekten nefesi kesilmiş. Sen benim nefesimi kesiyorsun. Ben nefesimi kesen birini bırakmam.
Peki ya çocuklar? İkisi de ipi kopuk uçurtma gibi. Üstelik en mühim yılları. Saklayamadık da.
Ayrılacağız.
Nasıl?
Yani onlar öyle bilecek. Vakti gelene kadar. Sen yine Sinan'a benim öbür numaramı ver. Herkeste olanı. Oradan arasın beni. Gerisi bende.
Tamam.
Burada.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.